Ekber, Allah. La ilahe illallah. Eşhedü enne.
Şey yapmasını istiyoruz.
Hayye alel
Selamünaleyküm. Anlatıldığı bir şeydir yani.
Kenan Bey, bir vatandaş olarak
Tamam, yayını ben yaptım. Bak. Hepsini ben
Bir röportaj daha yapalım da ben sana sormadan sen anlat. Olayları baştan sona kadar anlat. Ben sana sormadan anlat.
Ne zaman olduğu belli değil. Ne zaman alınmış artık kandil gecesi mi alınmış belli olmayan Sakallı Şerif'i alındı, götürüldü buradan. Kandil gecesi burada mağdur kaldık Sakallı Şerif olmadan işte. Bunun geri gelmesini, bulunmasını istiyoruz halk olarak, Akpınar Köyü olarak. Yani yakın zamanda bulunmasını, gelmesini tekrar söylüyorum, istiyoruz yani. Mevlüt gecesi gidip baktıklarında, kutuyu açtıklarında yoktu orada. Yani artık o gece mi ya da farklı bir zamanda mı, ne zaman kaybolduğu belli değil. Kamera kayıtlarında da gözükmüyor zaten. Bulamadılar. Yani çok büyük sıkıntı, bulunması gerekiyor yani. Buraya geri getirilmesi gerekiyor.
Sakal-ı Şerif çalındı. Ne zaman olduğu belli değil. Biz Mevlüt-i Şerif'te öğrendik. Sürekli ziyaret ediyorduk. Mevlüt akşamları. Sürekli bu camide, şimdi de kurs değil. Jandarmaya bildirmişik. Ondan sonra manevi değeri vardı. Ondan sonra en iyi müzidi. Bereketiydi. Bir an evvel bulunmasını istiyorum. Bunun bizim en iyi şeyimiz idi. Akpınar köyü olarak rezil olduk diye bunda. Daha sonucu söylemek lazım değil. Sakal-ı Şerif çalındı. Bunun bulunmasını istiyoruz tüm halk olarak.